Eş durumundan kurtarıyorsun.
Tamam canım, görüşürüz.
Hadi güle güle. İyi dersler. Kusura bakma.
Önemli değil.
İyi günler.
Hoş geldiniz. İyi günler.
Affedersiniz. Bilmem hatırladınız mı? Ben birkaç gün önce karımla gelmiştim. Bir broş bakmıştı karım. Bilmiyorum kalmış mıdır?
Atatürk'ün birinci ölüm yılı.
Hı hı. Evet.
Vay canına, 1939.
Evet.
Kaç yıllık bu gazete? 67.
Evet, 67 yıl.
İyi korumuşsun vallahi.
Geçen gün sahafın biri geldi. İyi de para verdi ama satamadım işte, ne yapayım.
Bu gazete tarihin ta kendisi Salih Bey.
<laughs> Evet.
Tıpkı bizler gibi.
Evet, bizim gibi.
<laughs> Satılır mı hiç?
<laughs>
<laughs>
Nasıl bir şeydi tarif edebilir misiniz?
Gümüş işlemeli bir çiçek gibi. Şöyle ortasında bir inci falan vardı.
Ha evet, hatırladım.
Evet. Evet buydu.
Özel bir imalat. 3 tane gelmişti, ikisini sattık. Bu sonuncusu.
Oo Rıza Baba hoş geldin. Bu ne şeref, hoş geldin.
Sağ ol, sağ ol.
İzinli misin?
Evet öyle.
O zaman öğle rakısının vaktidir. Bir kadeh götür hadi şerefe, afiyet olsun.
Bizde sakinin eli tutulmaz.
Buyur, buyur.
Hanımefendi iyi günlerde kullansın.
Çok teşekkür ederim.
Kaldır! Kaldır ellerini! Çabuk! Doldur! Doldur!
Hayır dur, ateş etme!
Doldur!
Doldur, doldur, doldur.
Çabuk! Çabuk diyorum sana!
Sakin ol. Sen de sakin ol.
Sus! Çabuk çabuk acele et hadi! Hadi!
Sakin ol. Hiçbirinizin canı yanmayacak. Herkes sakin olsun.
Konuşma! Çabuk doldur! Sen de kaldır ellerini! Çabuk doldur!
Sen kaç yaşındasın bu işlere kalkışıyorsun ya?
Alo.
Aylin ben Osman. Şimdi vereceğim adrese hemen bir ekip gönder.
Amirim?
Niye vurdun adamı ya?
Amirim, amirim orada mısınız?
Ne yaptın oğlum sen?
Efendim Aylin. Ne? Osman mı?
Önüne bak ya.
Osman. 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 Konuş benimle. Osman. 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 Aslanım dayan koçum dayan. Sakın bırakma. Atlatacağız Osman. Biz neleri atlatmadık ya söyle. Atlatmadık mı? Sık elimi hadi. Sık. Ulan sağ hala zehir gibi ha. Ha?
Manga, manga.
Yapacağız Osman. Öyle bir mangal yapacağız ki. Sen hiç merak etme Osman. Telefon. Nezihe.
Alo Osman.
Nezihe ben Rıza.
Aa Rıza abi, hayrola? Nerede Osman? Rıza abi orada mısın?
Ha, Nezihe, Osman bana uğramıştı. Telefonu bende unutmuş.
Sana mı geldi? Aa, ne işi var sende, bana söylemedi. Burada Ege ile 2 saattir onu bekliyoruz. Alo, alo Rıza abi. Rıza abi.
Neredesin Nezihe?
Her zaman gittiğimiz çay bahçesinde.